Bak köpeği bile yedi.
Tamam mı?
Nasıl bir hayvan yapabiliyor bunu ya?
Da görmem için tüfeği lambada taktım yani. İşte yanan lambayı. Fark etmez ya. Merak etme. Tak kuruyorum. Kurnaz kurdun fakı da görüyor galiba. Onu da gelmiyor. Yavrunun annesini parçaladıydı. Bu yavru da öldü. Bu yavruyu buraya astım hani yerden yiyemesin. Burada oylansın göreyim diye.
Efendim geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Son günlerde bir yabani hayvanın hayvanlarınıza dadandığını iddia ediyorsunuz.
Evet. Evet.
Nasıl oluyor olaylar?
Olay şimdi ben daha önceden hani hayvanı birebir görememiştim. Mekana ağıla geldiğimde eve gidip yemek yemeye gittiğimde eve hayvanları ağılda bırakıp tekrar geri döndüğümde gelip bakıyordum köpek hayvanı yiyip duruyor. Yaban hayvanını görmedim. Ben kendi köpeğimi yiyor diye koyunumu, kendi köpeğim kendi koyunumu yiyor diye köpeklerimi attım, başkasına verdim. Bir tanesini de koyunların ulaşamayacağı yere bağladım yine hiç köpeksiz kalmayayım diye. Bu sefer tekrar yine bir sabah geldim, baktım köpek hayatta bağlı hayvanın yanına ulaşamaz. Hayvanın iskeletini gördüm. Ondan sonra nöbet tutmaya başladım. Tekrar başka Kirazlı köyünden arkadaştan rica ettim köpek getirmedi, koyun köpeği. Bu sefer işte gördüğünüz gibi o köpeği de yedi.
Daha kendi köpeği atıp başka köpek getirdiğim halde bu sefer köpeği de yedi, koyunu da yedi. İşte burada, olay burada meydanda.
Kaç tane şu ana kadar hayvan zayiatı var?
Vallahi anaç koyun olarak en az 10 tane.
En az 10 tane.
Yavrularını sayamazsın yani. Gebe olarak giden oldu, kuzulu olarak giden oldu. Kimisi ekiz yavrulu gitti, kimisi tek yavrulu gitti. Bilmiyorum ama en azından yani 20-25 tane de küçük büyük de gitti.
Peki hiç bu hayvanı görebildiniz mi, yırtıcı hayvanı?
Gördüm. Rengi boz kırmızı, sırt yanı boz. Evet.
Ne kadar boyu, ne kadar peki?
Vallahi tahmin üzere bilmiyorum ama kilo olarak en az 50-60 kilo fazlasından vardır.
Evet.
Boylu yani, böyle var boyu.
Yani bir yaklaşık 70-80 santim kadar boyu var.
Vardır.
Evet. Peki elinizde silah ve el feneriyle o günden beri nöbet tutuyorsunuz.
Evet.
Hiç ateş ettiniz mi?
En az 50 tane şey attım, tutturamadım.
Evet.
Yani köpeği dedikten sonra temelli tedirgin oldum yani, belki beni saldırdı diye pek yaklaşamadım yani. Gözleri ışıldığında gözleri rengarenk yanıyor böyle, pavyon lambası gibi yanıyor.
Evet. Peki yetkililere haber verdiniz mi böyle bir konuyu?
Yok. Kimi ne haber vereceğim, kim sahip çıkacak ki? Ama ta orada bir yaban domuzuna, tilkisine, çakalına vurduğun zaman herkes vurana, şey yapana düşman oluyor. Bunun zararını kim ödüyor? Ben de bilmiyorum yani. Ben 30 sene aşkın, 32 senedir 1981 yılından beri, çocukluğumdan beri koyunculuğun içindeyim. Hayatımda ilk defa da böyle bir şeyle karşılaştım ve duydum. Köpek ölüsünü ben hiçbir şey yerken görmedim. Bu dağda sürüyle çakal var, sürüyle tilki var. Köpekler ölüyordu. Ya birisi vuruyordu, ölüyordu. Köpek birbirini öldürüyordu. Köpeğin ölüsünü hiçbir şey yemiyordu. Ama Cascan'ın bu köpeği boğup da yemesi insanı temelli tedirgin ediyor yani.